Merhabalar, Akbük merkezde denize 800 metre mesafede 536 metrekare arsa payına sahip Beyaz Saray, şahane güzel bir villadayız. Bir Adanalı olarak en önem verdiğim şey barbekü biliyorsunuz, mangal alanı, oradan başlayacağım dermişim ama peyzajı aslında gösterebilmek için buradan başladık. Çok güzel bir peyzaj alanına sahip. Ekip biçebileceğiniz çok fazla alan yok ama yeterli düzeyde bırakılmış. Geniş bir havuzumuz var. Yani öyle serinleme havuzu gibi değil, gerçekten havuz keyfi yapabileceğiniz genişlikte güzel bir havuz alanımız var. Otopark sıkıntımız yok bu mevkide, fakat Akbük'ün genelinde yok zaten de yine açık otopark alanında bırakılmış. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı güzel bir villa gerçekten burası. Yani zeytin ağacıyla şöyle güzel bir botanik alan yaratılmış ki balkona, bahçeye çıktığınızda güzel bir alan görebilirsiniz diye. Zaten kendisi de doğa manzaralı villamızın. Açık yüzme havuzu alanımızı gördük. Güzel koyu böyle lacivert bir fayans tercih edilmiş havuz alanında. Ben beğendim, zevkli. Evin içerisi daha da zevkli. Onu da birazdan göreceğiz zaten. Burası bizim dinlenme, güneşlenme alanımız. Hemen böyle bahçe alanını göstermek istiyorum. Hani ekip biçebileceğimiz alanımız yok mu derseniz var. Böyle ufak bir alan bırakılmış. Şöyle villanın arka tarafından şu kısma kadar güzel, böyle isterseniz çim bırakabilirsiniz, isterseniz de ekip biçebilirsiniz. Burası da bizim gölgelik alanımız. Yani buraya siz mutfaktan çıkabiliyorsunuz. Sizin bulunduğunuz alana mutfaktan çıkabiliyorsunuz. Şu şekilde betonarme bir güneşlikte perdelemede bırakılmış. Hepsinde otomatik panjur sistemimiz var. Villamızın dışı mantolaması gayet sağlam, güzel. Hani binayı da böyle tok göstermiş aslına bakarsanız. Şöyle bahçe alanına şuradan baktığınızda ışıklandırmaları da hayal ettiğinizde gecesinin de ne kadar güzel olduğunu düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Barbekü alanımız, açık otopark alanımız, geniş yüzme havuzumuz, yeterli düzeyde güneşlenme alanımız. Bakın 536 metrekare arsa payı var. Oldukça geniş ve güzel. Binamızın giriş alanı burası. Burada da yine çiçeklik alan bırakılmış ama bunlar genelde taşla dekore edilmiş. Şöyle binamızın giriş alanı burası. Giriş kısmında da böyle bir rüzgar kesici camdan böyle bir rüzgar kesici yapılmış. Bu da güzel düşünülmüş. Çünkü böyle kapıdan çıkar çıkmaz böyle yağmur çamur olduğunda da inanın hani insan böyle bir şey oluyor ama böyle bir rüzgarlığın bırakılmış olması da güzel. Kapıdan içeriye hemen sağ ayakla girdik. Antre alanımızdan başlıyoruz. Merdiven altı kısmında böyle yapay çiçeklerden ışıklı güzel bir alan oluşturulmuş. Hani hep diyoruz ya, ev insanın hani kalesi gerçekten. Hani girdiğinizde de yaşadığınızda da yaşamınızı sürdürürken de hem gözünüze hem ruhunuza hitap etmesi açısından da bence güzel. Bu da zevkli villalardan biri.
Gerçekten alana şimdiden hayırlı olsun. Beyaz Saray diyoruz. Buraya dışarıdan da böyle göründüğü gibi böyle kale gibi duruşu, bembeyaz oluşu, beyaz ve ahşap tonlarının hakimiyeti dekorasyonda da bence çok güzel ve yerinde kullanılmış. Girer girmez sağ tarafta bir portmanto alanımız var, aynalı ve aynı zamanda oldukça da bol böyle geniş raflı, kullanışlı bir portmanto alanı. Giriş alanının genişliği de güzel. Merdivenlerde de beyaz, yani alışılmışın dışında beyaz mermerler tercih edilmiş. Benim çok hoşuma gitti. İnsan böyle hani farkı çok daha kısa sürede fark edebiliyorsunuz, farklı olan şeyi. Bence hani işçiliği de çok güzel, tercih edilen malzemeler de çok güzel, uyumları da çok güzel. Renkli cam bir korkuluk, merdiven korkuluğu da bırakılmış, tercih edilmiş. 60'a 120'lik seramiklerimiz yerlerde, yer zeminlerinde, o da yine hani ahengin dışına çıkmadan, böyle farklı bir tona kaçmadan böyle uyumlandırılmış, böyle daha böyle nötr tonlar bırakılmış. Hemen zemin kattaki banyo alanımıza bakalım. Banyonun duş alanı, nişi, ahşap ve beyaz tonlardaki mobilyaları, çamaşır makinesi için ayrı bir alanın bırakılmış olması oldukça kullanışlı. Ben beğendim, bilmiyorum siz ne dersiniz ama şöyle hemen burada da yine bir dolap alanı tercih edilmiş, bırakılmış. Çamaşır makinesi buraya da bırakabilirsiniz ama diğer yukarıda da bırakabileceğiniz alanlar var. Oradan da orayı da kullanabilirsiniz. Gömme rezervuarımız. Oldukça da geniş bir duş alanımız var. Zemin kat bir banyo olmasına rağmen. Niye? Çünkü hani genelde buralar merdiven altına sıkıştırılan alanlar olur ama burada arsa payı büyük olduğu için ve 536 metrekarenin içerisinde tek bir villa yerleştirildiği için oldukça güzel ve bonkör kullanılmış metrekareler. Doğramalarda ahşap ton tercih edilmiş. Hani hep alışmışızdır ya böyle griler, antrasitler diye. Ama burada böyle ahşap tonların kullanılmış olması da oldukça keyifli. Hepsinde otomatik panjur sistemimiz var. Onları da şöyle gösterelim. Hemen gördüğünüz gibi şekil 1A. Ben spotları çok beğendim ya. Hani genelde hep böyle gömme spot kullanılır ama nasıl biliyor musunuz? İnsanı ofiste hissettirir. Yani iş yerlerinde kullanılan aydınlatmalar evin içerisine adapte ediliyor ama burada böyle gerçekten şıkır şıkır bir spot tercih edilmiş. Kenarları böyle kristal taşlı, oldukça da zengin gösteriyor ve ledlerden de şerit aydınlatma çalışılmış burada. Şimdi salon mutfak alanındayız. Çok geniş bir salon alanı gerçekten. Hani ben eksik bulamadım. Siz bulursanız yorumlara yazın. Hani şu villada şu da olsaydı çok güzel olurdu diyebileceğiniz, gerçekten eksiksiz, kusursuz diyebileceğimiz villalardan birindeyiz.
Ya altyapı olarak da kalorifer altyapıları yapılmış, bırakılmış. Televizyon ünitesi mobilya olarak zaten hali hazırda var burada. Mutfak alanına birazdan geçeceğim. Ama çok geniş bir salon alanı gördüğünüz gibi. Siz buraya oturma alanınızı yerleştirebilirsiniz. Havuz manzaralı. Arzu ederseniz burayı yemek alanı olarak bırakabilirsiniz ya da bir dinlenme alanı olarak bırakabilirsiniz. Ya da televizyon izleyin, hani kalabalık aileyseniz televizyon izlemeyenler burada böyle sohbet alanı köşesi yapabilir. Neden? Çünkü zaten bir yemek alanınız var. Ha, ben bu adada sadece yemek yaparım, hamur açarım <laughs> diyorsanız orayı yemek masası şeklinde de yemek alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Biz hanımların en sevdiği bol dolaplı mutfak alanı, buzdolabınızı yerleştireceğiniz alanınız ki bu da bir artı. Neden? Geniş bırakılmış. Çünkü genelde hani şöyle düşünüyorum, böyle bir villada iki kişilik bir aile zor yaşar. Yani insan böyle kalabalık aile de herhalde bu villayı tercih eder diye düşünüyorum. Böyle de müşteri kitlesini azalttım gibi geldi. Yok, iki kişi de yaşayabilir. Oldukça uygun. Hatta zemin katı kendinize <laughs> 1+1 olarak değerlendirebilirsiniz. Yok, genelde bu tarz hazır hani mutfak alanlarında buzdolabı ölçüsü 85-90 santim bırakılıyor ya, burası geniş bırakılmış. Yani çift kapılı buzdolabı da yerleştirebiliyorsunuz. Mikrodalga alanınız, neydi burası? Ankastre fırın alanınız. Sütlü kahve tonlar ve beyaz tonlar yine tercih edilmiş dedim ya size. Toprak tonlarında çalışılmış çok güzel bir villa burası. Hani ahşap renkleri, beyazlar, işte doğramalarda bile ahşabın kullanıyor oluşu, işte tezgah ve dolap arası fayanslarda da yine mermer desenli ama o desenlerde de yine kahverengilerin olduğu güzel bir mutfak tasarımı tercih edilmiş. Hemen böyle buraya da ocak davlumbaz setinizi yerleştirip çok güzel. Bu adanın da altında yine mutfak şeylerinde dolaplar ve çekmeceler bırakın. Vallahi bayılırım var ya, bayılırım bol dolaba. Hemen şöyle ters açarsam olmaz tabii. Vallahi billahi şahane. Ha, bunu yemek masası olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü yaklaşık 8-10 kişilik bir yemek masası burası. Ama siz yemek alanı orası olsun, ben burayı sadece ada olarak kullanmak istiyorum, mutfak adası olarak kullanmak istiyorum derseniz de kullanabilirsiniz. Hareketli mi dedim de. Hani yok, hareketli değil. Yani bu burada sabit. Çok da güzel. Yani yine aynı tonlarda ve şekillerde spotlar bırakılmış. Mutfak alanında spot var, salon alanında sadece avize. Ha, burada bu tarz bir avize tercih edilmiş. Siz çok daha farklı bir kombinasyon yapabilirsiniz. Televizyon ünitesi alanımız, televizyonun yerleştirileceği alan, kabloları vesaireleri her şeyle güzel bir tasarım yapılmış. Bakın ahşap çıtalar, böyle mermer görünümlü bir tasarım. Yeni yeni malzemeler çıktıkça ve müteahhitler bunları denedikçe gerçekten biz de tanıtırken keyif alıyoruz. Güzel olmuş. Aa, dolapların içi ışıklı. Severim. Vallahi güzel. Bak oradaki de ışıklı. Ona da bakayım.
Severim. Çok güzel. Severim böyle böyle ışıl ışıl şeyleri. Eminim izleyen kadınlar da yine benimle aynı fikri paylaşıyorlardır. Renge bayıldım ya. Yani böyle gri gibi, cappuccino tarzı mı diyorlar buna? Böyle bir renk diyorlar ya. Çok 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 yerinde, çok güzel olmuş. Yani tonlar tam benlik. Ben böyle toprak tonlarını severim. Doğa tonlarını severim. Hani renk olarak da daha böyle hakiler. Yani yeşilin bile haki tonunu severim mesela. Kahverenginin daha nötr tonlarını severim. İşte beyazın daha kırık beyazını severim. Göz yormaz hani. O yüzden ben tam tam benlik yani, güzel, beğendim. Gölge alanımız demeye çalıştığım şey bu. Şu an sabah saatlerindeyiz. Kahvaltınızı böyle açık havada yapmak istediğinizde gölge alan olarak kullanabiliyorsunuz. Akşam da zaten barbekü alanında keyfinizi yapabilirsiniz. Ha, yazlık olarak kullanacaksınız. Belki oraya bir çardak tarzı bir şey yapılabilir, gölgelik alan. Çünkü yazın malum gün uzun. Güneşte oldukça uzun saatlerde tepemizde kalıyor. Çok yaşa Bengi. <laughs> Evet, zemin kat odamızı, banyomuzu, giriş alanımızı inceledik. Bu güzel villamızın üst katına çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Işığı güzel buldum mu kaçırmam. Gerçekten bak bu aynada çok güzel makyaj yapılırmış <laughs> hakikaten. Evet, güzel bir dresuar bırakılmış merdiven çıkışında çok da şık bir hava katmış L biçiminde uzayan bir koridor alanımız var. Sol tarafta banyo alanımız mevcut. Ortak banyo alanı aşağıdakinin hemen hemen aynısı gibi. Duş alanı bir tık küçük ama yani ana banyo duş alanlarından genelinden de çok büyük. Gömme rezervuarımız yine aynı şekilde, banyo dolabımız böyle. Evet, suyumuz akıyor her şeyiyle. Ben bayılıyorum böyle şeylere ya. Her şeyi ince ince düşünmüşler gerçekten. Güzel güzel. Ben alıcı gözle bakıyorum. <laughs> Nasip olur mu be dermişim. Bu katta 3 odamız var. Biri ebeveyn banyolu ve giyinme odalı ama odaların her biri birbirinden geniş. Yani burası böyle sıksan 5+1'de olabilirmiş. Zemin katta odası var, üst katta 3 odası var. Şu an toplam 4 oda ama odaların her biri oda gibi oda gerçekten. Yani her birine kocaman bir yatak odası takımı sığdırabiliyorsunuz. Yatak başlıklarına yine prizler bırakılmış. Oda tonlarında da böyle kırık beyaz gibi ya da böyle açık sütlü kahve gibi bir ton tercih edilmiş. Dedim ya size, toprak tonlarında çalışılmış genelde. Şunu da açayım bakayım.
Evet, güzel. Her şeyini şıkır şıkır. Ben kapıları ve kapı kulplarını da beğendim bu arada. Şöyle bir bakın. Vallahi böyle çıtalı, güzel. Şey böyle, ne böyle değişik bir tarz çalışılmış da beğendim yani. Sevdim. Bu oda da diğerinden büyük. Ön cepheye bakıyor. Havuz alanına bakıyor. Doğa manzaralı. Her bir penceremizde en ufak aydınlatma penceresinde bile otomatik panjur sistemimiz var. Odaların genişliğini şöyle söyleyeyim size. Zemin kattaki oda 15 metrekare, bu oda 17 metrekare, diğer odamız 15 metrekare, ebeveyn odamız 25 metrekare. Oda şöyle giyinme odalı, girer girmez şöyle bir alan. Burayı komple dolabınızı yerleştirebiliyorsunuz. Karşılıklı mesela dolap yerleştirip böyle kendinize bir giyinme alanı yaratabilirsiniz. Burası banyo alanı, gömme rezervuarı, yine dolabı, şöyle nişli kapılı bir duş alanı var. Vallahi değişik. Güzel. Beğendim. Evet, güzel, beğendim. Her bir banyoda dikkat ettiyseniz, hani metrekareyi şöyle aşağı yukarı çıkarmaya çalışıyorsanız şöyle çıkarın. Hareket ediyoruz. Bengiyle çok rahat yer değiştirebiliyoruz. Banyoların her birinde küçük bir lavabo yok bakın. Standart. Ve her birinde de aynı dolap takımı var. Gömme rezervuarı, çok da geniş duş alanı. Yani her bir banyo yaklaşık 8, 8, 8, 9 metrekare. Yani 6 ile 8 metrekare diyebilirim. Geniş, oldukça geniş, güzel. Giyinme alanı çok ferah bırakılmış. Burası da yatak odası alanı. Bir de camlarda şöyle bir şey var bakın. Camlarda içeriden aynalı. Şöyle açtığımda göreceksiniz. Böyle içeriden aynalı, yani dışarıdan içerisi görünmüyor, içeriden dışarısı rahat görünüyor. Sanırım öyle bir sistemdi bu, öyle hatırlıyorum. Diğer odamızda Fransız balkon vardı. Ne diyorduk? Fransız balkona niye Fransız balkon <laughs> demişler? Fransız kadınları zayıf, ince olduğu için. Burası Türk balkonu. Tam bize göre. <laughs> Geniş havuz manzarasına hakim, doğa manzarasına hakim. 536 metrekare arsa payına sahip. Yani gerçekten bence Akbük'te bu bölgenin en güzel metrekare alanına sahip. Çünkü genelde 300 metrekarelerde biliyorsunuz Akbük'ün parselasyonu 15-30 imarlı. Burası 536 metrekare arsa payına sahip. Çok geniş bir yüzme havuzumuz var. Yani böyle çoluğunuzun çocuğunuzun şu bahçede oynadığını, böyle şen kahkahaların geldiğini, siz de şöyle aman ölümlü dünya be <laughs> deyip tadını keyfini çıkardığınızı hayal edin. Ben öyle yaptım şu an. Hani gerçekten ben öyle yaptım. Çok da keyif aldım. Bazı villaları bu şekilde tanıtımını yaparken böyle içeriye girdiğimizde paylaşırken de böyle Gönlümüz rahat, yüzümüz ak paylaşıyoruz. Çünkü gerçekten bence kusursuz villalardan biri. Elbette sizlerin böyle öngördüğü, şu da şu, şurada da şu olsaydı diyeceğiniz şeyler vardır eminim. Ama gelip görülmeye değer. Eğer açıklamalarını merak ediyorsanız detaylı bilgileri açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. Fiyat bilgisine de açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız da bizimle iletişime geçiyorsunuz. Güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Denize 800 metre dedik. 536 metrekare arsa payına sahip 4+1 özel bir villa. Beyaz Saray satışta.